Çekiyor musun?
Hı hı.
Ay çok heyecanlandım. Burası önceden otelmiş. Ben buraya iş başvurusunda bulundum. Kabul ederlerse buraya yerleşip burada çalışmayı, yaşamayı düşünüyorum. Devam ediyoruz. Hayali şehir olduğu için burada bizden başka kimse yok. Toprağın altına girmiş, görüyor musun? Geri dönüşüm olacak yani artık. İnsan girmediği için her yer yeşillenmiş binaların arasından. Şimdi burayı bizim için açtılar bugün. Normalde kapalı. <laughs> Bu apartman 1950 yılında dikildi. Eskiden burada benim babaannemler oturuyordu. Ben seslendirme yapayım sana. Panjurlar kapalı çünkü burada gece uyuyorlarmış. Savaş çıkınca panjurları açamadan çıkmak zorunda kalmışlar. Ya da içeride bir şeyler olabilir hala. Adamların bundan 50 sene önce panjuru varmış. Biz o zaman panjurun ne demek olduğunu bilmiyoruz. <laughs> Bize daha gelmemiş. Hiç kilise milise de yok. Bunlar dinsiz imansız bir şey çıktılar. Koskoca şehirde bir tane kilise olmaz mı kardeşim? Evet.
Bak süpermarket.
Burası süpermarketmiş. Kimin süper? Melis süpermarketmiş. Buranın sahibi Türkmüş. Bak Melis diyor.
Çok sıcak.
Evet. Evet arkadaşlar. Apartmanlar. Burada zamanın en zenginleri oturuyor. Hiçbirine tapu yok. Fakirlikten ölsünler.